Merhabalar, Hamarat TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte maklube yapıyoruz. Malzemelerimiz: 300 gram kuşbaşı doğranmış kırmızı et, 3 çay bardağı pirinç, 1 patates, 1 soğan, 1 havuç, 3 yemek kaşığı zeytinyağı, karabiber, tuz, 1 yemek kaşığı tereyağı. Zeytinyağımızı tavamıza alıyoruz. Etimizi ekliyoruz. Biraz kızartıyoruz. Kızaran etlerimizin üzerine soğanımızı ekliyoruz. Karabiberimizi ekliyoruz. 2 su bardağı suyumuzu ekleyip yaklaşık yarım saat kaynatıyoruz. Bu arada kızartmalarımızı yapıyoruz. Küp küp doğradığımız patateslerimizi kızartıyoruz. Havucumuzu kızartıyoruz. Tereyağımızı tavamıza alıyoruz. 15 dakika suda bıraktığımız pirinçlerimizi tavamıza alıyoruz. Tuzumuzu ekliyoruz ve birkaç dakika kavuruyoruz. Kavrulan etlerimizin üzerine kızarttığımız patateslerimizi ekliyoruz. Havucumuzu ekliyoruz. Pirincimizi ekliyoruz. Ve bastırıyoruz. 2 su bardağı sıcak suyumuzu ekleyip 15-20 dakika kısık ateşte pişmeye bırakıyoruz. Maklubemiz pişti. Maklubemizi ters çeviriyoruz.
Önceden hazırladığımız salatamızı yanına ekliyoruz. Maklubemiz sunuma hazır. Afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.